Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek gönül?
Oh maşallah maşallah. Keyfin yerinde bakıyorum.
Aa, Orhan sen mi geldin? Ben hiç duymadım. Aa, ah, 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 ah.
Ceylan gibi sekiyorsun yine. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ha? Yine numara yaptın bana değil mi?
Aa, ne numarası Orhan? Azıcık mutlu oldum diye niye suçluyorsun beni?
Bak beni aptal yerine koyup da asabımı bozma kadın. Koşuyordun lan geldiğimde.
Orhan ne yapayım vallahi evimi çok özledim, çocuklarımı özledim, seni özledim.
Çantanı alıp geleydin o zaman. Ya sen niye böyle lüzumsuz işler yapıyorsun ya?
Aramadın, sormadın Orhan. Bir de bir sürü bana ağır laf ettin.
E hak ettin de ettim.
Orhan benimle açık konuş. Sen beni hiç mi sevmiyorsun?
Ya Şengül, sana tahammül etmek için çok sevmek lazım be kadın.
Çok seviyorsun o zaman.
He seviyorum. Seviyorum ama çok yıldım. Vallahi çok yoruyorsun, çok üzüyorsun beni Şengül.
Orhan bak vallahi yeminle diyorum. Bugün milad olsun. Bir daha senden habersiz bir iş yaparsam. Zaten ben Nebahat Hanımların evinde oturdum düşündüm. Böyle kafamı önüme koydum düşündüm. Dedim ki bak dedim Şengül dedim. Orhan'la dedim çok üzüyorsun dedim.
He, aklım olmasa da inansın.
İnan kocam vallahi. Bak bu çocuklar yarın bir gün evlenip gidecekler. Hepsi bir yere dağılacak. Biz seninle kaç yıllık karı kocayız. Kim kalacak geriye? Aa senle ben.
Orası öyle.
İyi o zaman hadi bir kahve yapayım da karşılıklı oturup içelim he. Vallahi burnumda tuttum kaç gündür.
Tamam yap yapmasana da. Seni affettiğime beni pişman etme olur mu?
Etme. Bak istersen dediğim hiçbir şeye inanma. Ama şuna inan Orhan. Ben seni çok seviyorum. Vallahi bunu yüreğim söylüyor ha. Ben senden razıyım Orhan'ım. Bak 10 numara adamsın. Mertsin, çalışkansın, yakışıklısın.
Tamam kız tamam hadi o kadar da şey etme.
Ne yapmayayım?
Ya tamam kadın tamam hadi kalk kahveni yap ben de bir elimi yüzümü yıkayayım.
Oh.
Kadırım, sen bayağı düzgün yürüyorsun. Tamamen geçti mi yani?
Ha ha. Geçti geçti. İlaçlar da iyi geldi. Bandajı çıkardım o yüzden.
Sen yine fazla zorlamasan mı acaba?
Zorlamam kuzum merak etme.
Kızım sen niye böyle mürebbiye gibi giyindin? Taşlı bilezin vardı, onu giyseydin ya.
Yok ya anne iyi böyle.
Sister'ım, sen Melike'yle ne kadar zamandır görüşmüyorsun? Nereden çıktı şimdi doğum günü olayı?
Şey oldu işte, ben hani okuldan koleje geçince özlemiş beni. Ben de Asiye'yle geliriz dedim.
Kızım çok gecikmeyin ama. Çıkınca da ara, abin gelip alsın sizi.
Yok ya gerek yok, yakın zaten. Hadi kaçtım ben.
Aybike fotoğraf çekin. Çok kaknem bir anası vardı zaten. Nasıl bir sofra kurdu çok merak ediyorum.
Allah başka dert vermesin anne yani.
Aa, delinin işine bak. Vermesin tabii. Başka dert versin mi? Vermesin.
Hadi bay bay.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.